3. İyi akşamlar. Yeni Zaman Yedi İnsan 7. çalışmadayız. Bu akşam az kişiyiz. Gülden arkadaşımız dışarıda bana bir paylaşım göndermiş. Onu okuyarak başlayalım istedik. İnsan eşyanın dili, eşya insanın aynasıdır. Bir bardak suyun sessizliğinde, bir kitabın sayfalarında, bir taşın dokusunda insan kendini görür. İnsan bilir ki eşya ve insan birbirini tamamlayan aynalardır demiş. Gülden'den diye de bir işaret koymuş. Bunu da okumuş olalım arkadaşımızın adına. Evet, Yeni Zaman Yeni İnsan 7. çalışmadayız. İpek arkadaşımıza söz veriyoruz.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben de bu akşam Sultanlık Kitabı sayfa 133'ü açtım. Sınırsızlıktan ışık yakıp, daimi kapılardan inip, cevherden altın tene varıp, diri olursak candan cenden kayıt yaparız. Şu an olduğu gibi. Ses kapıları birleşik aile ile bizi zirvelere taşır. Zaman dili bizi cevherden ışık kayıtlarına taşır. Böyle bir taşınışta bizim için ilahi olan şekil değil, ışıktır. Eğer şekle ilahi diyen varsa, şeklin tartısında tartılmaktandır. Bilmektesin ki her yürek bizi kendi darlığından kendi yoğunluğuna katar. Sana aşkla değil, amentu katlarıyla indik. Senden bir tek ışık almak istedik. Sen ile bir olan bir tek ışık. O ışık bizi kendi yolumuzda açıklayacaktı. Amin. Şimdiden sonra artık o ışık bizde değer kayıtlamak ister ki onunla olacak düzeye ulaştık. Bize zarar vermek isteyen yok. Amin. 24 Eylül 2025 Çarşamba Işık Meclisi çalışmamız. Işığın gücü ile ediniyoruz. Bu bir teklik kelamını sistem, nizam, düzen kodları ile yaratıyoruz yarınları. İyilikle, şifa ile, huzur ile katkı oluyoruz tüm sisteme. Çalışarak, bir tek olarak. Kötülüğü de kontrol ediyoruz mutlaka tüm alanlarda. Çok şükür işimiz budur ve işimizi biz bir tek olarak hep başardık. Amin. Teşekkür ediyorum.
Yüreğine sağlık. Biz teşekkür ederiz. Evet, ben de 325. sayfayı açtım. Sultanlık kitabı 325. Bilip de dinleyenlerden çokları kuruldan geçip kendilerini yeni düzenlerle dinletmek isterler. Onların tını yazabilmeleri imkanı vardır ama yarım olmadıklarında. Harika bir dünya kuruldu. Bu dünya tartısını kemal düşünce koyulukları ile yarattı. Oğulların sırrı bu çalışmayı kemal düzenlerin yolcularıyla yaratmalarındaydı. İlahi dünya yetkin dünyadır. Yarım olmayan hakiki dünya, amin. Kimlerle kimler yarımlanıp birleştiler, kimler dinlendiler, yolu kimler ışık oldular ve kimler dinlerden diri yolcular haline ulaştılar. Bunları hakiki olduğunuzda bileceksiniz. Halkın insan ilmini bilebilmesi için mutlak düzen kurması gerekir. Mutlak düzen kuranların hepsi ilmin hakikiyetindeki tabiatı mutlak olarak bilenlerdir. Evet, Sultanlık kitabından bu bölümde cennet bir dünya kuruldu ifadesi yazıyor. Bu cennet bir dünya kuruldu mutlak bir doğrudur. Yani hakikiyeti, gerçekliği tartışılmaz. Çünkü bu kitap öz akışla yazılmış bir kitap. Yani öz dediğimiz mutlak bilginin kaynağı olan insanın biliş halinde, cevheri düzeyde bilme hali, o halden bunların dillenişi ki orası sessizlik diyoruz. Sessizlik seslendiğinde işte Sultanlık kitabı kaynağın kitabı olarak kaleme alınmış bir kitap. Dolayısıyla harika bir dünya kuruldu ama nerede bu dünya? Niye dünyada savaşlar var? İşte bu dünya atide kuruldu. Yani gelecek bir zamanda düşünce gücüyle yaratıldı. Ve bu düşünce gücü, düşünceye biz nüsa serveti diyoruz. Ve bu güç bizim doğal gücümüz. Yani birlik tekniğinin gücü. Bitki, insan ve hayvan hep birlikte yaşamı yaratırken dünyayı da yeniliyoruz. Kendimizi de kodluyoruz. Dolayısıyla biz bu dünyayı yaşamlara çekmek durumundayız. Yani o düşünceyi Nüsa servetini rahim boyuta indireceğiz. Çünkü nüsa serveti Rahman'da, bir teklikte. Ama dünya insanlığı henüz birlik olamadı. Hala savaşlar var, hala hastalıklar var. Savaş barışa kodlandığında, hastalıklar aşıldığında ki bu kil ve kum olan insanın zafiyetleridir. Ki o insan şavka vardığında dünya mutlak bir cennet olacak. Bu bir ütopya değildir. Altın çağ gelmekte. Yeni bir çağın girdiğimizi zaten mesela astrologlar da müjdeliyorlar. Bu dünyanın 26 bin yıllık döngüsüdür. Şu an ana hasat dönemindeyiz. Ana hasat ne demek? Olgunlaşan insan varlığının hasatı yapılıyor. Yani olgun olan, bu dönem için zirve olan ki bu zirve süper insanlık realitesi bilincidir. O bilinçteki insanlar hasat yapıyorlar ve o zerk edilen bilgiler her ana kayıt yapıyor. Yurdagül geldi. Onu da alayım, onu da sesini alalım. Dolayısıyla bu çalışmamızda biz her ana insanlık ilmini zerk ediyoruz. Bu ilim Bisui dediğimiz barış, sevgi, umman olan ilim ve yeni insan ve yeni dünya işte böyle kurulmakta. <clears throat> Çalışmamızın adı da bu zaten. Evet, Yurdagül arkadaşımız geldi. Yurdagül, seni de dinleyelim canım. Hoş geldin.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Özledim.
Ben şimdi içeri girdim de
Tamam.
herkese iyi akşamlar dilerim. Kitaptan mı okuyayım, öyle mi diyorsunuz?
İyi olur eğer yanındaysa.
Hemen buradan
Tamam, al gel.
aldım aldım elimde de.
Tamam. Hadi bakalım neresi gelecek?
Büyüteç yardımıyla okumaya çalışacağım.
Tamam.
Sultanlık kitabı 236'dan okumak isterim izninizle. Karamaya tuttu. Biz sınır aşıp düzen kurmak isteyen en yüce cevherleri buraya aldık. Her altın ten yürekleri dinler, birleşir ve hakim olur. İşte bunu başarabildim. Birleşik aile olarak altın ten olup dere olup aktık. Buyurun. Can dereler akmakta. İşte altın ten budur. Bini bire katlayıp düzen olan her yürek altın tendir. Şimdi zaman derelerine bakalım. Dünyada hangi din dahilden aktı da bütün katlara varamadı? Biz hep dahilden aktık.
Bütün katlara ulaştık, düzeni kurduk. Bu düzeni cevherinde ışık yanan bütün katlara ulaştık, düzen kurduk. Bu düzeni cevherde ışık yanan derelere kayıtladık. Mutlak düzen olarak çalıştık. Altın tenin tartısı hepimizi tartar ve zarar ettirmez. Altın ten zaman ilmini dinler. Esasında bu ilmi bilmeyen yoktur da her yürek bu ilmin hakimi olamaz. Bu kadar, teşekkür ederim.
Yüreğine sağlık. Yani harika bir bölüm okudun. Yani çalışma bitti ve sen de dedin ki maya tuttu. Ve o kadar denk düştü ki
Yani çok Hı hı.
çok güzel bir bölüm. Yüreğine sağlık Yurdagül'cüğüm.
Hepimizin sağlık diliyorum herkese, güzellikler diliyorum. İyi akşamlar.
Herkese evet. Ayrıca teşekkür ederiz. Dergimizi almışsın.
Evet, bekliyordum.
Evet. Ay,
1,5, 2 haftadır bekliyordum. Geldi sonunda, çok mutlu oldum.
ay.
Ve çok teşekkür ederim. Çok emek var orada.
Aa, biz teşekkür ederiz. Sürpriz oldu ya. Vallahi Hüseyin'in yazısı var. Benim hocamın bir kitabına bir inceleme yazdım, o var.
Evet.
Bir de Selmin var, benim arkadaşım.
Hı hı.
O da derneğe gelmişti.
Hı hı.
Ona da bakarsın.
Hı hı.
Evet, güzel oluyor.
Hı hı.
Çalışıyoruz biz de işte Yurdagül'cüm.
Allah sağlık versin, çalışmak nasip olsun, katkı sunmak nasip olsun.
Geldi.
Çok güzel bu yolda ışık olabilmek size nasip olmuş sizlere. Darısı da bize olsun diyorum.
Hepimize, hepimize iyi ki varsın.
Teşekkür.